Merhaba. Bugün biraz kafa karıştırıcı gibi görünen ama aslında çok anlamlı bir konuya dalıyoruz. Bir yanda küresel bir kutlama, diğer yandaysa bir ulusun temellerine dayanan çok özel bir gün. Öğretmenler Günü'nün ardındaki bu iki farklı hikayeyi gelin birlikte aydınlatalım.
Evet, konumuz bu. Öğretmenler Günü. Ama ne zaman? beş Ekim mi yoksa yirmi dört Kasım mı? Belki siz de fark etmişsinizdir. İnternette aratınca karşınıza bu iki tarihte çıkıyor. Peki hangisi doğru? Ya da belki de ikisi de doğrudur. Gelin bu işin aslını birlikte çözelim.
İlk durağımız Türkiye. yirmi dört Kasım'ın anlamını çözmek için zamanda epey bir geriye gitmemiz gerekiyor. Hem de modern bir ülkenin doğduğu, her şeyin yeniden şekillendiği o yıllara. Ve tabii ki kendini her şeyden önce bir öğretmen olarak tanımlayan o büyük lidere.
İşte bu sözler Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e ait. Onun için her şeyin temelinde bu inanç yatıyordu. O, yepyeni bir toplum inşa etmenin en ama en kritik aracının eğitim olduğuna tüm kalbiyle inanıyordu. Düşünün bir, e, amaç gerçekten çok büyük. Yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden modern, laik, yepyeni bir ulus devlet yaratmak. E, bu da öyle kolay bir iş değil. Sadece binaları, yasaları değiştirmek yetmez. Asıl devrim insanların zihinlerinde, düşünme ve öğrenme biçimlerinde yaşanmalıydı.
Şimdi bu tarihlere bir bakın. Asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Tüm bu devrim niteliğindeki olayların ne kadar kısa bir sürede olup bittiği. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kuruluyor ve sadece beş yıl sonra yepyeni bir alfabe kabul ediliyor ve Atatürk'e başöğretmen unvanı veriliyor. Bu unvanla birlikte de tüm ülkeyi ayağa kaldıran dev bir okuma yazma seferberliği başlıyor. İnanılmaz bir hız.
Peki neydi bu millet mektepleri? Sakın aklınıza sadece çocukların gittiği sıralı, düzenli okullar gelmesin. Hayır hayır. Bunlar yediden yetmişe herkesin, kadınların, erkeklerin, gençlerin, yaşlıların yeni harfleri öğrendiği yerlerdi. Ve bu devasa eğitim seferberliğinin lideri kimdi dersiniz? Bizzat Atatürk'ün kendisi. Kara tahtanın başına geçip ders anlatarak tüm ulusun baş öğretmeni olduğunu gösterdi.
Ve bu söz aslında her şeyi özetliyor. Atatürk'ün gözünde öğretmenler sadece bilgi aktaran kişiler değildi. Onlar bir ulusun geleceğini şekillendiren, onu kurtaracak olan asıl kahramanlardı.
Tamam, Türkiye'deki yirmi dört Kasım'ın hikayesi bu. Anlamı çok derin ve ulusal tarihe dayanıyor. Peki ya beş Ekim? Şimdi rotamızı değiştiriyoruz ve çok daha farklı, daha küresel bir hikayeye doğru yol alıyoruz.
Bakın buradaki fark çok net. beş Ekim tek bir ülkenin kahramanını veya tarihini değil, tüm dünyadaki öğretmenleri merkeze alıyor. Mesele artık bir ulusun kurtuluşu değil, mesele mesleğin kendisi. Yani dünyanın neresinde olursa olsun tüm eğitimcilerin hakları ve saygınlığı.
Peki bu beş Ekim tarihi nereden geliyor? bin dokuz yüz altmış altıda Paris'te çok önemli bir konferans toplanıyor ve bu konferanstan tarihi bir karar çıkıyor. Öğretmenlerin statüsüne ilişkin tavsiye kararı. Bu belge, küresel ölçekte öğretmenlik mesleğini ele alan ilk uluslararası metin. Yani tam bir dönüm noktası. İşte UNESCO da bu önemli günü anmak için bin dokuz yüz doksan dörtte beş Ekim'i Dünya Öğretmenler Günü ilan ediyor.
Peki bu tavsiye kararının içinde ne vardı? Aslında bir nevi öğretmenler için evrensel bir haklar bildirgesi gibi düşünebilirsiniz. Öğretmenlerin hakları ne olmalı, sorumlulukları nelerdir, nasıl bir eğitim almalılar, çalışma koşulları nasıl iyileştirilir, tüm bu konularda standartlar belirleyen, mesleğin saygınlığını tüm dünyada arttırmayı hedefleyen bir rehberdi bu.
Evet, şimdi elimizde iki farklı hikaye var. Biri Türkiye'den, diğeri tüm dünyadan. Artık yapbozun parçalarını birleştirip büyük resmi görme zamanı.
İşte en başta sorduğumuz sorunun cevabı da burada netleşiyor. yirmi dört Kasım ve beş Ekim aslında rakip tarihler değil. İkisi de çok değerli ama kökenleri ve odaklandıkları noktalar farklı. Biri, yani yirmi dört Kasım, Türkiye'nin kendi tarihine, ulus inşası sürecine odaklanıyor. Diğeri, yani beş Ekim ise uluslararası bir bakış açısıyla tüm dünyadaki öğretmenlerin mesleki haklarını ve dayanışmasını savunuyor.
Ama durun, bu sadece bir takvim bilgisi, bir genel kültür detayı değil. Aslında bu iki farklı tarih bize çok daha derin, evrensel bir şeyi anlatıyor. Eğitime ve eğitimciye verdiğimiz değerin ne kadar temel bir mesele olduğunu.
Atatürk'ün o muhteşem sözünü hatırlayalım. İki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanı koruyan asker ordusu, diğeri ise geleceği yoğuran bilim ve kültür ordusu. İşte hem yirmi dört Kasım hem de beş Ekim kendi hikayeleriyle aslında bu ikinci orduyu, yani geleceğimizi ellerinde şekillendiren o paha biçilmez eğitimciler ordusunu selamlıyor.
Atatürk'ün mesleğe olan saygısı o kadar derindi ki, bir milletvekilinin maaşının öğretmen maaşını geçmemesi gerektiğini söylemişti. İşte bu aslında her iki kutlamanın da altını çizdiği ortak bir gerçek. Bir toplumun ne kadar ilerleyeceği, öğretmenlerine verdiği değerle, onları nasıl desteklediğiyle birebir ilişkilidir.
Sonuç olarak ister yirmi dört Kasım'ı ulusal bir gururla, ister beş Ekim'i küresel bir dayanışmayla kutlayalım, her ikisi de öğretmenlerin o hayati rolünü bize hatırlatıyor. Ama belki de bu kutlamalar bize şu soruyu sormamız için bir fırsattır. Peki biz onların geleceği için, daha iyi bir eğitim sistemi için ne yapıyoruz? Dünyamızı inşa eden bu insanları desteklemek için üzerimize düşen görev ne? Bu konuda kafa yorduğunuz için teşekkürler.